LGS'ye son 200 gün çok değerli bir süre ve çok anlamlı bir süre. Neredeyse bir sene gibi diyebiliriz arkadaşlar. Bu 200 gün içerisinde yapacağınız çalışmalar, gayretler, emin olun kazanacağınız iyi bir liseyi, iyi bir fen lisesi olabilir, Anadolu Lisesi olabilir, Sosyal Bilimler Lisesi olabilir, Anadolu İmam Hatip Lisesi olabilir, hiç fark etmez. İyi bir liseyi kazanmanız için yeterli bir süre. Şöyle düşünün, 200 gün var ya, günde 10 soru çözseniz 2000 soru çözmüş olursunuz. Herhalde günde 10 soru çözmeyeceğiz değil mi? Günde 100 soru çözseniz 20.000 soru çözmüş olursunuz. Bence sizleri tahmin edebiliyorum. Ortalamada günde en az 200 soru çözeceksiniz ki sabah okulda çözdüklerinize dahil buna. Bazen denemelere gireceksiniz. Denemeye girdiğiniz zaman zaten kafadan 90 soru çözmüş oluyorsunuz. Eve geldiğinizde de bir 110 soru çözdüğünüz zaman günde 200 soru çözmek esasında sizin için o kadar da zor değil. Günde 200 soru çözdüğünüzde de toplamda 40.000 soru çözmüş olursunuz bu 200 günde. Eminim ki çok daha fazlasını çözecek olan arkadaşlarımız var. Ama bu dediklerimi yaptığınızda bile bence LGS'yi paramparça ediyorsunuz. Bu güzel haber, bu 200 günü iyi değerlendirelim. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk diyor ki zafer, zafer benimdir diyebilenindir. Başarı ise başaracağım diye başlayarak sonunda başardım diyenindir diyor. Dolayısıyla arkadaşlar birincisi ve en önemlisi zafere, yani bu senenin sonunda, bu 200 günün sonunda kazanacağınıza öncelikle sizin inanmanız gerekiyor. Etrafınızdakiler kemküm edebilir, moralinizi bozabilir ama siz inanıyorsanız başarırsınız. Ama siz kendiniz inanmıyorsanız etrafınızdakiler sizi ne kadar motive etse de taşıma suyla değirmen dönmez arkadaşlar. Çünkü siz inanmanız lazım. Bazıları, bazı denemeler, bazı kişiler, bazı etrafınızdaki kişiler böyle moralinizi bozacak şeyler söyleyebilir. Bazen bir denemenin sonucu bile size şunu diyebilir. Bırak artık, vazgeç. Ama siz diyeceksiniz ki ben inanıyorum, zafer benimdir ve başaracağım diyeceksiniz ve başaracaksınız. Dolayısıyla bu süreçte en önemli şey öncelikle kendinize inanmaktan geçiyor. Şimdi sizlerden gelen sorular çok değerli. Öğrencilerimizden biri demiş ki benim matematiğim iyi, harika. Ama Türkçeyi yapamıyorum, paragrafı okuyorum, anlamıyorum, size ne yapabilirim demiş. Başka bir öğrencimize benzer bir soru sormuş. Hocam LGS öğrencisinin kitap okuması mı daha yararlıdır yoksa paragraf sorusu çözmek demiş. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim arkadaşlar. Kitap okuduğumuzda hem hayal gücümüz gelişiyor. Yani buradaki satırları okurken beynimizde hayal kuruyoruz. Eğer bunun filmini izlesek direkt orada görüntüyü görüp hiç hayal kurmamıza gerek kalmıyor. Dolayısıyla kitap okumak hayal gücümüzü geliştirdiği için sadece Türkçe dersinde değil diğer derslerde başarımızı artırıyor. Ve aynı zamanda dikkat yeteneğimiz artıyor, kelime bilgimiz artıyor. Hem Türkçe dersi için hem de diğer dersler için kitap okumayı öğrencilerimize kesinlikle tavsiye ediyoruz. Hatta size şunu da söyleyelim. Milli Eğitim Bakanlığı'nın şimdiye kadar sorduğu bütün LGS'leri inceledik. Yani LGS 2024, LGS 2023, 2022, 2021, 2020, 2019, 2018 hepsini kelime kelime tek tek incelediğimizde şunu görüyoruz arkadaşlar. En önemli şey paragraf. En önemli şey bol bol metin okumak. Niye diyecekseniz hemen şöyle söyleyeyim. Geçen sene Türkçe'de arkadaşlar 2260 kelime varmış. Fende 2150 kelime varmış. Türkçe fenden fazlaymış. Ama diğer bütün senelerde, yani 2023'te, 2022'de, 2021'de, 2020'de, 2019'da, 2018'de her zaman Türkçedeki kelime sayısından daha fazla kelime fende çıkmış. Ne anlatıyorsunuz hocam? Şunu demek istiyorum. Sizler sınava girdiğinizde sadece Türkçe'de paragraf çok önemli, paragrafları okumam lazım diye düşünmeyin. Türkçeden sonra gelen hemen diğer dersimiz inkılap tarihinde de paragraflar var. Diğer dersimiz dinde de paragraflar var. Sayısala geçiyorsun, sayısaldaki fendeki kelime sayısı da her zaman, geçen sene hariç her zaman Türkçeden fazla olmuş. Dolayısıyla bizim bol bol kitap okumamız ve paragraf sorusu çözmemiz çok çok değerli. Şimdi ilk sorunun cevabı dolayısıyla kitap okumak ve paragraf sorusu çözmek olması lazım. Yani Türkçeyi düzeltmek istiyorsanız, sadece Türkçe değil, diğer dersleri de düzeltmek istiyorsanız bol bol kitap okuyacağız. Bakın burada zaten kitaplarımız, örneklerimiz var ve paragraf sorusu çözeceğiz. Peki diğer arkadaşımızın sorusuna gelirsek, hocam kitap okumak mı yararlı, paragraf sorusu çözmek mi? Arkadaşlar eğer şimdiye kadar hiç kitap okumadıysanız ve hiç paragraf sorusu çözmediyseniz bence direkt paragraf sorusu çözerek başlayın. Çünkü zamanınız 200 günde olsa değerli bir zaman. Bu süre zarfında dinlendiğiniz anlarda, yani artık ders çalışmaktan yoruldum dediğiniz anlarda kitap okuyabilirsiniz. Ama ders çalıştığınız anlarda soru çözmek adına paragraf sorusu çözün. Yani dolayısıyla mesela diyelim ki LGS günde 15 paragraf ve anlam bilgisi kitabımızdan her gün belli testleri çözün. Ama şimdiye kadar kitap okuyan birisiyseniz ve o kadar da dersleriniz kötü değilse dinlenmek ve aynı zamanda çalışmak için yine kitap okuyabilirsiniz. Ama kondisyonunuz eksikse, yani test çözmede, paragraf soru çözmede geride kalıyorsanız bence direkt olarak paragraf sorusu çözmeniz lazım. Yani son sene LGS senesinde paragraf sorusu çözmek kitap okumaktan daha faydalı. Ve eğer şu ana kadar kitap okumakta fazla başarılı değilseniz, çok az kitap okuduysanız şu ana kadar, hep böyle YouTube, TikTok, Instagram videoları izleyerek geldiyseniz o zaman arkadaşlar kitap okumayı sadece dinlendiğiniz anlara bırakın, bol bol paragraf sorusu çözün. Dolayısıyla Hava XX'in sorusunun cevabı kitap okumak değil, paragraf sorusu çözmek bu sene çok daha faydalı. Ha, eğer ben Türkçem iyi hocam, paragraf sorularını yapabiliyorum diyorsanız o zaman kitap okumayla dengeli gidebilirsiniz. Peki burada nasıl bir yöntem ilerleyeceğiz? Şöyle bir yöntem ilerleyeceğiz. Şimdi okula gittiniz. Okulda boş anlarınıza, boş zamanlarınıza, yani böyle soru çözmeye beyninizin tam hazır olmadığı anlarda beyninizi dinlendirmek, hayal gücünüzü geliştirmek, matematik sorularında da başarınızı artırmak için kitap okuyabilirsiniz. Takip ettiğiniz bir kitap olur. Peki hocam ne kitap okuyacağız? Hiç fark etmez. Sevdiğiniz herhangi bir yazarın herhangi bir kitap okuyabilirsiniz. Ben olsam şu anda inkılap tarihinde Kurtuluş Savaşı da önemli bir konu olduğu için Kurtuluş Savaşı'nı anlatan Şu Çılgın Türkler gibi ya da işte Küçük Ağa gibi böyle Kurtuluş Savaşı'nı anlatan Ateşten Gömlek var mesela, Halide Edip Adıvar'ın eseri. Buna benzer veya Yakup Kadri'nin Yaban romanı. Bunlar hem inkılap tarihini daha iyi anlamanızı sağlar, hem de Türkçe kelime dağarcığınızı geliştirir, hem de oradaki satırları okurken hayal gücünüz gelişir. Dolayısıyla Kurtuluş Savaşı'nı anlatan romanları okuduğunuzda bir taşta 3 tane kuşu yakalamış olacaksınız. Birincisi İnkılap tarihine giriş yapmış oluyorsunuz, daha iyi anlıyorsunuz. İkincisi Türkçe'de kelime dağarcığınız artıyor. Üçüncüsü de hayal gücünüz kitap okuduğunuz için gelişiyor. Ha hocam ben <laughs> istemiyorum ya falan diyorsanız herhangi Yüzüklerin Efendisi olabilir, başka bir şeyin efendisi olabilir. İşte ne bileyim Harry Potter olabilir, hiç fark etmez. Yeter ki kitap okuyun. Yeter ki videoyu izleyerek hayal gücünüzü öldürmeyin. Çünkü video izlediğinizde aynen her şeyi izliyorsun, görüyorsun. Şu anda bizim izlediğiniz video bile hayal gücünüzü geliştiriyor. Niye biliyor musunuz? Beni hayal ediyorsunuz. Ya bu hoca bunu anlatıyor ama acaba tipi nasıl diyorsunuz. Direkt görüntünün kendisi olduğu zaman insanın hayal gücü ölüyor. Hele hele düşünsenize buradaki satırları okuduğunuz zaman demiş ki anlatmayın Dimitri Fedorovich, kuzenim Belmesova'yı duydunuz herhalde. Şimdi Belmesova'yı hayal ediyorsun, Dimitri Fedorovich'i hayal ediyorsun. Ama normalde film olsa Dimitri diye bir tane sarışın bir adam geliyor, kuzenini görüyorsun falan filan. Dolayısıyla kitap okumak gerçekten çok çok faydalı ve LGS öğrencisi için de tabii ki paragraf soru çözmek. Günde 15 paragraf ve anlam bilgisi kitabımız tamamen güncel yepyeni bir kitap. Burada hem sözcükte anlam, hem cümlede anlam, hem de paragrafta anlam soruları var. Ardından da bu konularla alakalı bir sürü deneme var. Bu kitabı bir çırpıda bitireceğinize eminiz. Hadi bakalım, ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz. Bu sene sizin şov seneniz. Bu sene sizin kendi efsanenizi yazacağınız değerli bir sene. Bu seneyi sıkı bir şekilde çalışarak geçirin. Çalışan kazansın, elması kızarsın arkadaşlar. Ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.
Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sundu.